Ben çektim, onlar da çeksin bakış açısı. <laughs> Şimdi evet. Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bu haftanın videosunun konusunu aslında ben Instagram'dan size sormuştum. Genellikle Instagram'da hikayeler kısmında oldukça sık dertleşiyoruz. Ama bu kez ben özel olarak bir video çekeceğim dedim ve sizlerin merak ettiği şeyleri sordum. Siz de sağ olun yazdınız. Sorduğum soru da şuydu. Üniversitede olup gerek öğrenci olarak gerekse akademisyen, hoca olarak başından geçen olaylarda ya bu yurt dışında böyle değil işte Türkiye'de olduğum için böyle diye tepki verdiğiniz neler var diye yazın demiştim. Şimdi bu yazdıklarınızı ben yorumlayacağım. İngiltere'de artık beş seneden uzun bir süredir akademinin içindeyim. O yüzden kendi tecrübelerime dayanarak tabii ki yorumlayacağım. Bunu e, öncelikle belirteyim. Benden farklı deneyimlemiş e, arkadaşlar tabii ki olabilir. Ama benim yaşadığım, gördüğüm, gözlemlediğim kadarıyla bu yazılan şeyler gerçekten çok farklı mı? Yoksa arada benzerlikler de var mı? Ya da biz de burada aynı şeyleri yaşıyor muyuz? Onunla ilgili bir video olacak. Başlamadan hemen önce kısaca, eğer ilk kez karşılaşıyorsak ben uzman fizyoterapist Beyza Tayfur. Şu anda İngiltere'de doktoramın son senesindeyim ve bu YouTube sayfasında sizlerle tecrübelerimi paylaşıyorum. Genel olarak bilgi ağırlıklı videolar paylaşıyorum ama bugünün videosu gibi daha böyle hafif içerikli videolar da oluyor kanalımda. O yüzden eğer ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Başlamadan hemen tekrar hatırlatayım. Vereceğim cevaplar tabii ki kendi deneyimlerim ve eşim Abdülhamit de biliyorsunuz burada doktorasını bitirmek üzere. Onun yaşadığı deneyimler üzerine olacak. Kendi bildiğimiz şeylerden yola çıkarak cevaplayacağım. Belki çok farklı deneyimleri olan arkadaşlar vardır İngiltere'de ya da farklı ülkelerde. Ama dinlerken ben kendi tecrübelerime göre cevaplayacağım. Onun farkında olun lütfen. Farklı şeyler yaşadıysanız yorumlara siz kendi tecrübelerinizi bırakabilirsiniz. Bizler de öğrenmiş oluruz böylelikle farklı ortamları. O zaman çok fazla uzatmadan hemen başlayalım. İlk olarak sorulan şey üniversitelerin sahip olduğu maddi imkanlar. Bu bana Instagram'dan da çok mesaj olarak geliyor. Ve işte bazı üniversitelerde soru cevap şeklinde etkinliklere katıldığımızda orada da çok fazla gelen bir soruydu. Üniversitelerde maddi imkanların çok daha fazla olduğu düşünülüyor. Çok daha rahat e, para bulunduğu düşünülüyor. Örneğin bir akademisyenin bir kongreye gitmesi çok daha kolay, bir laboratuvarını kurması çok daha kolay gibi bir algı var. Aslında buna şöyle bakmak lazım. Biliyorsunuz İngiltere'de üniversiteler özel. Yani lisans öğrencileri, yüksek lisans ve doktor öğrencileri okumak için okula para veriyorlar ve bunlar çok çok yüksek meblağlar. Aslında bu açıdan baktığımız zaman üniversitelerin daha fazla maddi imkana sahip olması doğal bir şey. Çünkü üniversitenin bir geliri var. O açıdan bakınca tabii ki üniversitelerin daha fazla bir maddi olanağı oluyor. Ama şöyle bir durum da var. Hiç kimse size "Aa, alın bu sene şu kadar paranız var, bunları istediğiniz gibi harcayın" demiyor. Şöyle örnek vereyim. Örneğin ben ne zamanki doktoramın bir parçası olarak bir araştırma yapmayı planladıysam ve bunun için belli bir miktar para gerekiyorsa bunun için bir funding application, yani burs başvurusu yazmak durumunda kaldım. Aynı zamanda örneğin bir konferansa, kongreye gideceksem yine bunun bursunu benim bulmam gerekiyordu. Ve bu durum aslında hocalar için de geçerli. Yani lecturer ya da onun üstündeki pozisyonlarda hani researcher olarak bulunan kişiler için de kendin fundingini bir şekilde ayarlamak durumundasın. Üniversite sana demiyor al bu parayı istediğin gibi sınırsız istediğin kongreye git diye. Ha burada şu tartışılır. Benim başvurabileceğim burs veren e, kurum ya da okul ya da farklı toplulukların sayısı değişkenlik gösterebilir ülkeden ülkeye. Biliyorum Türkiye'de genellikle TÜBİTAK üzerinden alınıyor bu tarz burslar. Örneğin burada ben üniversitemin doktor öğrencileri için açılan bursları var. Onlara başvurmuştum. Onun dışında yine mesleki ya da o araştırma alanına özel toplulukların bursları oluyor. Onlara başvurduğumu hatırlıyorum. Burada önemli olan tabii başvururken illa alacaksınız diye bir şey yok. Çok detaylı olarak yazmanız lazım. Neden başvuruyorsunuz? Ne yapacaksınız? Bu parayı nasıl kullanacaksınız? Bu parayı kullanmanız başvuru yaptığınızda bursu veren kişiye nasıl bir fayda sağlayacak? Size nasıl bir fayda sağlayacak? Gibi gibi çok detaylı raporlar yazıp anca öyle başvuru yapıp onu da hani çok belki yüzde elliden düşük bir ihtimalle alıyorsunuz. O yüzden hani üniversiteler direkt size al bu parayı git şunu yap bunu yap demiyor. Bu araştırma açısından da aynı şekilde nasıl mesela TÜBİTAK'a siz burs başvurusu yapıyorsunuz. Araştırma cihazı için olabilir, farklı şeyler için olabilir. Burada da aynı. Yine e, devlet bazlı olan araştırma fonlarına başvurabiliyorsunuz ya da daha küçük olanlara da başvurabiliyorsunuz. Ama olay yine aynı. Sen kendin bursa başvurup işte onun için başvuru şeylerini yazıp bütün detaylarıyla, formlarını, detaylarını karşıdaki kişiyi sana burs vermeye ikna edebilirsen ve gerçekten düzgün bir iş yapacağından emin olursa karşıdaki kişi, o zaman bursu kazanabilirsin. Öylelikle kendi laboratuvarına cihaz alabilirsin, işte araştırma yapabilirsin, daha işte altında çalışacak bir öğrenci alabilirsin, ona maaş verebilirsin gibi. Yani kimse, tekrarlıyorum, kimse size alın bu para sizin istediğinizi yapın demiyor. Burada şöyle bir durum var. Mesela genellikle İngiltere'ye iki üç aylık Erasmus'la ya da farklı değişim programlarıyla gelen kişiler oluyor. Onlar tabii geldiği zaman kime bağımlı olarak, yani hocalarına, bir, buradaki bir hocaya bağımlı olarak geldikleri için onun kendi fundinginden doğal olarak daha kolay para alabiliyorlar. Kendi labları için atıyorum laboratuvarda elektrot lazım olmuştur, hemen alınır gibi. Ama bunun alması için o baştaki hocanın zaten o fundingi, o bursu almış olması gerekiyor o parayı. Onun farkında olmuyor çoğu kişi. Sonra diyorlar ki Türkiye'de önce ya işte oraya gidince her şey çok rahattı, şunu al diyordum, ertesi gün geliyordu falan filan. Yani onun biraz ayrımına varmak lazım. Çünkü kısa dönemli gittiğiniz bir yerde kimse size aa şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, para getireceksin okula gibi bir şeyde bulunmuyor, talepte bulunmuyor. Ama uzun dönemde kaldığınız zaman fark ediyorsunuz aslında maddi anlamda. Burada da çok fazla işte kendin başvuracaksın, kendin bulacaksın. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Mesela iş başvurularında burada genellikle şeye bakarlar C V'nde ne kadar bir funding almışsın.
Yani ne kadar bir ödenek üniversitene getirmişsin maddi olarak. Onu da mesela herkesin zaten C V'sinde yazar mutlaka. İşte şimdiye kadar atıyorum şu kadar bin işte poundluk bir funding aldım diye. O yüzden aslında bu para kazanabilme anlamında funding alabilme çok önemli bir e, yetenek akademisyenlikte burada. O yüzden üniversitelerin sahip olduğu maddi imkanlar <laughs> kısmında aslında söyleyebileceklerim bu kadar. Biraz uzun oldu ama şey algısının olmamasını istiyorum yani. Orada her şey çok kolay, her şey sana sunuluyor. Türkiye'de çok zor, öyle bir şey yok. İkinci olarak en çok gelen hediye yazarlık olayı. Hatta biri yazmış mesela tüm çalışmayı asistan yapıyor. Makaleye danışmanın da adı yazılıyor. Hatta birkaç tane hoca da ekleniyor diye yazmış bir arkadaşımız. Şimdi hediye yazarlığı nasıl tanımladığınıza bağlı bu durum aslında. Şimdi hediye yazarlık deyip o kişi hiçbir şey yapmadıysa o araştırma için bunu yazmanız mümkün değil. Yazmamalısınız. Zaten artık makaleleri yolladığınız dergilerde soruyor. Kim ne işi yaptı? Detaylı olarak yazın, açıklayın submit ederken makalenizi diye. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hediye yazarlık hiçbir şey yapmayan birini durduk yere yazdırmazlar asla. Ama atıyorum o alanda bilinen bir insansa ve siz makalenizi artık hazır hale getirdiyseniz ve onun e, feedback vermesini mesela uygun görüyorsanız hocanız size danışıp işte bu kişiye atıp feedback alıp hani ilk reviewer gibi bir görev görmesini istiyor kişinin. Onun söylediklerine göre hani son böyle değişiklikleri yapıp makalede daha güzelleştirip onu da sonra yazar listesine ekleyip yollayabiliriz dergiye istersen diye soruyorlar. Genellikle de kabul ediliyor. Çünkü bilinen birinin olması, onun bakış açısıyla makalenin değiştirilip geliştirilip yazdıktan sonra, yazma anlamında diyorum, yollanması bir fayda sağlıyor size. O yüzden o genelde oluyor. Yani çok fazla böyle dizaynında, işte veri toplanmasında, analiz kısmında çok dahil olmayıp en son yazıldıktan sonra bir bakıp birkaç feedback verip o şekilde dahil olanlar oluyor. Biz de yaşadık ama e, bu hani direkt aa bu kişiyi yazacaksın şeklinde değil. Onun dışında söyleyebileceğim bir diğer şey de bütün işi asistanın yap, yani öğrencinin yapıp hocaların da isminin sonradan eklenmesi. Şimdi bu biraz yine kritik bir konu. Neden? Aslında burada mesela şeylere bakarsanız özellikle Avustralya'da doktora tezlerine eğer ulaşırsanız birkaç tane görürsünüz. Kim ne kadar iş yaptı diye her o çalışmanın içinde detaylı anlatılır. Ve baktığınız zaman ilk isim olan, yani doktora öğrencisi olan kişinin genellikle yapılan çalışmalarda yüzde doksan beş şeklinde kendi yaptığını, yazdığını görürsünüz. Şimdi bu açıdan bakınca aslında Türkiye'de bizim, daha doğrusu sizlerin <laughs> yaşadığı da aynı şey. Yani Sizin asistan olarak, yüksek lisans ya da doktor öğrencisi olarak zaten sizin yapmanız gerekiyor. Çünkü sizin çalışmanız, siz sorumlu olacaksınız bu araştırmadan. O yüzden yüzde doksan beşi, doksan dokuzu, ben mesela kendi yaptığım <laughs> çalışmaları düşünüyorum. Dizaynı, araştırma sorusunun belirlenmesi, işte veri toplanması zaten yüzde yüz hani öğrencine, öğrenciye ait. Onun dışında işte analizin yapılması, yazılması, bunlar zaten yüzde doksan beş hatta doksan dokuza kadar gidecek şekilde size ait. Yani bu gayet normal bir şey. Ve hani şöyle bir algı var ya, yurt dışında işte hocalar çok yardım ediyor, onlar işte yönlendiriyor, onların çok daha fazla imkanı var falan filan. Öyle değil. Ben burada yine yani kendim öğrendim <laughs> çoğu şeyi. Çoğu şeyi kendim yaptım. Ha, destek konusunda farklılıklar olabilir. Ben atıyorum kendim her şeyini planladım, işte düzenledim, ettim. Sonrasında bir feedback almam tabii ki gerekiyor hocamdan. İşte ya da diğer kimlerle çalışıyorsam. O yüzden hani her şeyi ben yapacağım, sadece hoca sonradan ismini gelip ekleyecek gibi bir şey yok. Ama büyük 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 çoğunluğunu tabii ki ben yapıyorum. Tabii ki öğrenci yapıyor. Danışmanın buradaki en kritik görevi ve farklılık olabilecek kısım da dediğim gibi destek açısından o feedback verme, kendi deneyimleriyle birlikte seni yönlendirme kısmında belki farklılıklar olabilir. O kısımla ilgili e, yine hocadan hocaya da değişiyor, ülkeden ülkeye değişiyor olduğu gibi. O yüzden bence bu hani hediye yazarlık ve bütün işi öğrencinin yapması olayları çok farklı değil. Sadece bu hediye yazarlık kısmında hiçbir şey yapmadan bir kişinin isminin eklenmesini ben burada hiç görmedim. Ama Türkiye'de biliyorum. Yani alanından çok farklı insanları sırf doçentlik puanı toplatabilmek için akrabası, dıdısının dıdısı, yok tanıdığı falan diye eklendiğini maalesef duydum. Bunlar burada ol, yani en azından benim gördüğüm kadarıyla hiç olan şeyler değil. Bir başka gelen konu, asistanların yayın yapmasına çok izin vermeyelim, sonra bizi ciddiye almazlar. Burada böyle oturup ağlamak istedim bunu <laughs> gördüğüm zaman. Bu gerçekten beni üzdü. Keşke böyle bir şey olmuyor olsa. Şöyle, ben burada hiç e, kendim deneyimlemedim böyle bir şey ve olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü genel olarak bakıldığı zaman <clears throat> bir öğrencinin iyi yayın yapması, iyi çalışma yapması, iyi yerlerde sunumlar yapması hocayı yücelten bir şey. Yani kimse aa bak işte öğrencisi şunu şunu yapıyor da işte hocası bunlara izin veriyor, hocasının hiçbir şeyi yok falan. Öyle bir bakış açısı yok. Zaten bütün yapılan çalışmalarda hemen hemen hocanızın ismi oluyor ve en sonda biliyorsunuz makalelerde özellikle ilk isim ana olarak işi yapan öğrencidir büyük ihtimalle.
En son isim de bu danışmanlığı veren ana kişidir. O aradaki isimler genellikle işte ufak tefek yardımları dokunan, işte az önce bahsettiğimiz gibi yazıldıktan sonra feedback veren olabilir, istatistiksel anlamda yardım etmiş kişi olabilir falan filan. Daha ufak işler yapan ama ilk isim ana işi yapan kişi, son isim de ona danışmanlık yapan kişi anlamında algılanır bilimsel makalelerde. Şimdi böyle ay asistanlar çok yayın yapmasın, ay şuna işte izin vermeyelim, bizim önümüze geçer gibi bir şey burada yok. Çünkü dediğim gibi öğrenci yaptıkça hoca da yüceliyor zaten. Hani hocanın bilinirliği de artıyor, hocanın danışmanlık yapma yeteneği de pozitif yönde değerlendiriliyor. Nasıl? Aa bak işte bu öğrenci bunları bunları yapabilmiş ama bakın şu hocanın öğrencisi, demek ki hoca gerçekten güzel danışmanlık yapıyor gibi algılanıyor. Türkiye'de bilmiyorum, asistanların yayın yapmasına izin vermeyelim. Neye dayanarak e, bunu yapıyorlar emin değilim. Biraz tekelcilik mi acaba e, yapılmaya çalışılıyor? Ondan da emin değilim. E, yani gerçekten <laughs> çok yorum yapamayacağım bunu ama e, burada öyle bir şeyle hiç karşılaşmadım. Tam tersi hocalar daha çok yayın yapalım, şunu da yapalım, şunu da yaz, bunu da yaz diye e, daha çok yönlendiriyor işte öğrencilerini. Hani aa bak bunu da yayına çevirebiliriz ne dersin gibisinden. O da yine tabii tamamen öğrenciyi düşündüklerinden falan değil. Yine tabii ki düşündüğü için ama kendisine de faydası oluyor sonuçta öğrencinin iyi iş yapması yani. İki taraflı bir e, faydalanma oluyor. O yüzden e, bu maalesef burada e, biraz farklı. Ya eminim tabii ki Türkiye'de de her yerde bu yaşanıyor gibi algılanmıyor bu ama e, bir örnek bile olsa üzücü yani. E, ama dediğim gibi burada böyle bir şey yok. Umarım Türkiye'de de hiç olmaz yani bundan sonra. Artık bizler öğrencilerimize, asistanlarımıza ileride böyle şeylere dikkat ederek davranacağız. Kendimiz böyle çektik, bizden <laughs> sonrakiler de çeksin diye bir algıyı yıkmak lazım. Bu da zaten bir diğer gelen yorumla alakalı. Onu da direkt okuyayım. Ben çektim, onlar da çeksin bakış açısı. <laughs> Şimdi evet. Bu aslında bizde daha çok. Çünkü bizde genellikle akademisyenlikte çok fazla böyle üniversite değiştirme olayı aşırı olmuyor. Burada daha fazla benim gözlemlediğim kadarıyla özellikle ilk zamanlarda lecturer'ken daha ya da çok böyle senior üst seviyelere yükselmemişken işte genellikle anlaşmalar altı aylık, bir yıllık böyle kısa dönemli anlaşmalar yapılıp üniversiteden üniversiteye iş değiştirme çok fazla görülüyor. O yüzden hani hiçbir zaman böyle hocalar belli, altındaki asistanlar belli, o şekilde yükseliyor herkes gibi bir şey yok. E, yapı yok. Yani Türkiye'de daha e, o belli hani kimlerin olduğu üniversitede çok değişmez onlar falan. O yüzden aslında hocalar açısından bakınca çektim olayı var ama çektirebileceği kişiler <laughs> sürekli değişiyor. Hani şey yapmıyorlar. Benim zamanımda da böyleydi, sen de böyle yapmak zorundasın gibi bir şey yok. Şöyle bir şey var.
O da yine öğretmek için. Yani bazı şeyleri öğrencinin deneyimlemesi lazım. Bu ne olabilir? Bir, yine funding'den gidelim. Funding application yapılacaksa, bir burs ödenek başvurusu yapılacaksa hocam bunu muhtemelen çok güzel yazabilir ilk oturuşta ama senin yazmanı ister, sen yapmalısın, sen deneyim etmelisin. Burada gelip de sana direkt aa şunu şunu yap, bunu bunu yap, şunu şöyle öyle yönlendirmez mesela. Bu, ha, bu çektirmek midir? Bu ayrı bir şey ama mesela gelip seni direkt bildiği şeyleri sana söylemez. Sen kendin biraz yaparak, yanılarak, yanlış doğru deneyimleyerek öğren ister. Bu gayet normal. Ha şöyle bir şey de var. Mesela direkt sana bir şeyin cevabını asla vermez. Ama bunu da yine ben çektirmek için değil de bu şekilde öğrenmeni sağlamak için yaptıklarını düşünüyorum. Çünkü öğrenciye atıyorum bir sistematik derleme yapacak öğrenci. Gidip de işte aa sorunu şu şekilde değiştir, böyle yaparsan çok iş yükün olur, bak sonradan bunu de çıkarmak zorunda kalırsın gibi bir şey en başta söylemez. Senin hani onu görmeni ister, yaşamanı ister, tecrübe etmeni ister. Sonra kendi kendine fikir verebil. Onun hani o yeteneğini geliştirmeni isteyerek yaptığı bir davranış. O açıdan bunu böyle çok çektirmek olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'de şimdi yazan arkadaş ben çektim onlar da çeksindeki kısım ne ondan emin değilim <laughs> tam olarak. Ama burada öyle bir çektirme, hani kasıtlı olarak kötü davranmak, kasıtlı olarak e, atıyorum bildiği mesela laboratuvarda bir tekniktir, bunu öğretmez gibi bir şey yok. İhtiyacın olduğu zaman sana tabii gelip yardımcı oluyorlar ama illa ben çektim sen de şunu yapacaksın, işte ben oraya gittim sen de öyle öğren gibi bir şey ben yaşamadım. Hani buna belki daha spesifik örnekler verilirse hani şunu yaptı bana sırf ben de çekeyim bu derdi diye belki onlarla ilgili farklı yorumlarım olabilir ama genel anlamda böyle. Bir sonraki yorum sanırım bir öğrenci arkadaştan. O da şunu sormuş. Hocalar hep slide okuyarak mı anlatıyor? Şimdi şöyle bir durum var. Herkesin öğretme stili farklı. Yani burada da sadece slide'dan okuyup çok sıkıcı bir şekilde ders anlatan hocalar var. Burada yine çok güzel, daha aktif şekilde öğrencinin de katıldığı, daha ilgi çekici şekilde ders anlatan hocalar var. Aynı şekilde Türkiye'de de öyle hocalar var, farklı e, öğretme tarzını benimsemiş. O yüzden bu bence hani ülkeler arası bir farklılık değil de daha çok kişisel. Ha şöyle bir şey var burada. Ben de arada soruyorum zaten e, asistan arkadaşları işte ya da Instagram'dan. Öğretme yöntemleriyle ilgili, teaching ile ilgili bir eğitim aldınız mı diye. Özellikle yeni asistan olmuş ya da akademisyenliğe yeni başlamış kişilerin çok bir bilgisi olmuyor bu konuda. Ve eğitim olanakları da her üniversitede olmuyor, bazı yerlerde varmış. Ama İngiltere'de şöyle, hemen hemen her üniversitede, tabii bu öğrenciye bağlı, bu eğitim alıp almama isteğine bağlı doktora öğrencisinin. Ben mesela öyle bir eğitim alıyorum şu an. Öğretmeyle, teaching ile ilgili eğitimleri oluyor. Yani sana üniversite şu eğitimi veriyor. Sen nasıl ders anlatmalısın? Nasıl ders anlatırsan öğrenciler daha aktif olarak derse katılır. Nasıl ders anlatırsan öğrenciler daha uzun süre bu bilgiyi e, Öğrenirler ve kullanabilirler hani mezun olduktan sonra da gibi böyle teaching method e, özellikle öğretiliyor. Ama dediğim gibi Türkiye'de de varmış bunlar. E, o hani üniversiteden üniversiteye gene değişen bir e, olanak anladığım kadarıyla. Ama burada da slayttan okuyarak <laughs> anlatan hocalar var. Bu videoda gerçekten çok konuştum. Bu kadar konuşmayı beklemiyordum ama. Bir sonraki gelen sorumuz alt üst ilişkisini merak ediyorum hocam. Şimdiden teşekkürler yazmış bir arkadaşımız. Rica ederim. Şimdi alt üst ilişkisiyle ilgili şöyle bir durum var. Burada biliyorsunuz herkes ay hocam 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 diye kimse kimsenin peşinde koşmuyor. Yani ben tabii kültürel de bir şey. İlk isimle hitap ediyorum herkese. Burada önemli olan alt üst ilişkisinden ziyade herkesin sınırını bilmesi ve sorumluluğunu bilmesi diye düşünüyorum ben. Şimdi herkes eşit bir ortamda. Mesela toplantıları düşündüğümüz zaman bizim toplantılarımızda bölümün başkanı da var. İşte diğer hocalar da var. Doktor öğrencileri de var. Bazen lisanstan, yüksek lisanstan öğrenciler de toplantılarımıza katılabiliyor. Bu hani round table derler ya, yuvarlak masa toplantısı. Herkes eşit yani o toplantı ortamında. Ay alt üst ilişkisinden kastınız hani aa hoca orada otursun aman hoca geldi hani şey yapalım, öyle bir ortam yok. Daha böyle relax bir ortam diyebilirim. Ama herkes sorumluluğunun ve kendi üstüne düşen şeylerin farkında. Yani bir öğrenci hiçbir zaman hani saygısızlık edip de o sınırını aşmaz. Ya da hoca hiçbir zaman hani sen öğrencisin şunu yapacaksın öyle bir tavrı yoktur. Mutlaka hani saygı çerçevesinde sınırları ve sorumlulukları göz önünde bulundurarak ilerliyor ilişkiler. Yani şöyle, benim hocam hiçbir zaman işte sen öğrencisin bunu yapmak zorundasın, şunu yapmak zorundasın diye bir tavrı yok. Ya da şunu yap, bunu getir, şunu bitir gibi bir tavrı yok. Onun yerine her zaman biz ikimiz konuşuruz. İki eşit kişi gibi. O bana tabii ki hoca olarak yorumlarını, feedbacklerini, işte önerilerini sunar. Ben de kendim mesela katılmıyorsam söyleyebilirim yani. Bu konuda katılmıyorum, bence bunu böyle yapmalıyız. İşte e, ya da hani bu konuda katılmıyorum, bakın şöyle bir araştırma var, bu hani önerilmemiş tarzı. Hani yine evidence based kanıtlarımla <laughs> birlikte o tartışma olayı eşit olarak yapılıyor. Yani konuşma, iletişim olayı ilişkilerde. Onun dışında tabii atıyorum şeyle ilgili, bölümle ilgili hani bir karar alınacak. Yine herkese sorulur ama tabii ki hocanın hani asıl vereceği karardır. O konuda tabii ki alt üst ilişkisi var. Ama genel anlamda hani sen işte öğrencisin, sen şurada duracaksın, işte ben işte hocayım, ben şu, öyle bir ortam yok. <laughs> Burada şimdi videoyu editlerken fark ettim. Aslında bir şey eklemek istedim yani. Dediğim gibi öyle bir ortam yok ama yeri geldiği zaman hoca tabii bazı şeyleri daha iyi kullanabiliyor kendi açısından. Mesela diyor ki ben şöyle yapmanı istiyorum. Eğer yapmazsan ve sıkıntı çekersen sonrasında hani ben sana ben demiştim derim. Hani ben yardım etmem gibisinden bir mesaj verdiği de oluyor yani. O açıdan hani hepsi güllük gülistanlık da değil, onu da eklemek istedim.
Bir diğer gelen soru da mobbing ile ilgili. Ben mobbing var mı akademik çevrede çok merak ediyorum diye yazmış birisi. Bunu da şöyle <laughs> cevap vereyim. Şimdi e, politik ilişkiler, yani o bürokrasinin getirdiği işte sonuçta üniversite ortamındasın, farklı bölümler var, üst seviyede yönetici sınıfı olan bir kesim var. Bunlarla tabii ki yine hani bölüm içi, üniversite içi politikalar her zaman var. İşte bazı, işte atıyorum o bölümle dekanın arası daha iyidir ya da atıyorum e, ne bileyim bölüm içinde hocalarla arası daha iyi olan insanlar vardır gibi. Bu tarz şeyler ufak tefek olmuyor değil, oluyor. Ama hani kasıtlı olarak mobbing benim denk geldiğim olmadı. Belki vardır, emin değilim tabii ki. Yani gördüğüm kadarıyla konuşabiliyorum. Kasıtlı olarak işte bunu dışlayalım, bunu atıyorum çalışmaya dahil etmeyelim, işte onu şu işte konferansa çağırmayalım gibi şeyler duymadım. Hiç kimse hani kasıtlı olarak bölümdeki bir kişiye mobbing uygulayalım, onu dışlayalım gibi bir şey ben hiç görmedim burada. Bir diğer gelen yorum diyeyim, almak istediğin eğitimlere karışması hocaların. Şimdi bu şöyle, aslında burada da var ama dediğim gibi bu alt üst ilişkisiyle bağlantılı. Hani hocanın hayır bunu alamazsın, şunu alacaksın tarzı bir davranışı yok. Hani burada da yine karşılıklı bunu alırsan daha iyi olur. Neden bunu almak istiyorsun? Bak bunu düşündün mü? Bunun artısı eksisi ne gibi şeyler düşünülüyor, kararlaştırılıyor birlikte. Hiçbir zaman hoca sana aa hayır bunu alacaksın, bunu almanı istemiyorum demiyor. Biraz daha dediğim gibi o ilişkiden de dolayı daha eşit e, konumda gibisiniz ilişki kurarken. O yüzden de kaynaklandığını düşünüyorum. Ama e, tabii ki karışıyorlar yani aldığın eğitimlere. Atıyorum maddi olarak mesela ne kadarlık bir ücret ödenmesi gerekiyor o eğitime. Senin fundingin, paran var mı? Ya da herhangi bir başvurup alabileceğin bir yerden ödenek var mı? Bununla ilgili mesela de- düşünmen gerekiyor. Senin doktorana ya da masterdaysan e, senin akademik kariyerine nasıl bir faydası olacak? Bunu hani kendin justify etmen, anlatabilmen gerekiyor. Hocanın da ona göre feedback'i oluyor. Hani bunun yerine şuna baktın mı? Şurada sıkıntı çekebilirsin, şu şu konuda eksik kalabilir, bu aslında sana çok faydalı olmayabilir gibi. Ama tabii dediğim gibi iletişim böyle belli bir seviyede <laughs> olması lazım ki bunları düzgünce oturup tartışabilesin. Yoksa hayır bu eğitimi almayacaksın, o eğitimi benim işte sevmediğim biri veriyor bilmem ne falan, öyle bir şey yok <laughs> yani kesinlikle. Bir diğer gelen yeni bilgiye dirençli olmak, sadece eski öğrendiğini kabul etmek. Şimdi bir üniversite hocasının bunu yaptığına inanmak istemiyor insan ama bu var. Yani ben de biliyorum Türkiye'deyken yani gördüğüm örnekler oldu. Şu anda da duyduğum örnekler var maalesef. Yurt dışında genel olarak böyle değil. Çünkü Gerek sizin lisans öğrencilerine, yüksek lisans öğrencilerine verdiğiniz derslerdeki o içerikler, gerekse de e, araştırma yaparken tabii öğrendiğiniz ya da e, öğrettiğiniz öğrencilerinize bilgiler genellikle evidence based, yani kanıta dayalı. Kanıta dayalı olunca da yeni bilgi oluyor doğal olarak. Hiç kimse aa hayır ben işte yirmi sene önce biz bunu öğrendik, bunu hani öğreteceğim gibi bir diretmesi yok. Neden? Çünkü zaten burada akademide kendinizi geliştirmek zorundasınız. yirmi yıl önceki slaytı aynı şekilde anlatamazsınız. Bunların düzenli olarak kontrolü yapılıyor. Her sene işte yeniden müfredatı değerlendiriyorsun. Yeni neler eklenmeli, neler çıkarılmalı, neler outdated oldu, eskide kaldı, artık değiştirilmesi gerekiyor. Bu gibi şeyler akademik o basamakları çıkarken senin kendini düzenli olarak sürekli geliştirmeni gerektirdiği için senin anlattığın şeyler de düzenli olarak değişiyor. E, research daha çok takip ettiğin için bildiğin bilgiler de sürekli gelişiyor, değişiyor. Öyle olunca yeni bilgiye karşı dirençli olma gibi bir durumun yok. O yüzden de böyle eski öğrendiğine sadece inanmak ve direnç göstermek durum burada çok fazla olmuyor. Yani gördüğüm bir şey değil. Bu video sanırım çok uzun oldu. Şimdi editlerken <laughs> göreceğim ama burada bitirelim videoyu. Daha farklı gelen sorular da vardı, yorumlar da vardı ama şimdilik bu kadarını cevaplamış olayım. Ee, bu şekilde genel olarak farklar olduğunu düşünüyorum ama bazı şeylerde de aslında çok da farklı olmadığımızı düşünüyorum genel anlamda. Umarım bu bahsettiğim şeyler size biraz fikir vermiştir farklılıklar açısından. Yine böyle merak ettiğiniz şeyler varsa bu videonun böyle bir ikinci bölümünü de çekerim zaten ileride. Soru yazanlara, yorum yazanlara teşekkür ederim. Güzel bir video oldu bence. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.